Kentsel dönüşümün aslında hayatımızın realitesi olması gerektiğini ve bunun mutlaka uygulanması gerektiğini ama uygulanırken rant odaklı değil, kent odaklı, planlama odaklı olması gerektiğini söylemek istiyorum. Tabii bu konuda Kadıköy nasıl bir duruma sahip? Burayı da kısaca anlatmak isterim. Kadıköy aslında bizlerin genel tanımıyla bir Kadıköylü olarak, doğma büyüme Kadıköylü olarak biz kendi evlerimizi, kendi binalarımızı hep aslında sağlam olarak zannettik. Oysa ki bu binaların da sağlam olmadığını özellikle doksan dokuz depremi ve doğal olarak da iki bin on iki sonrası yaşanan yasal süreçte fark ettik ki böyle değilmiş. Dolayısıyla da bu süreç içerisinde kentimizin, yani Kadıköy'ün özellikle Rıhtım ve Çarşı bölgesinin çok ciddi şekilde eskimiş olduğunu, ciddi bir şekilde tahrip olduğunu, ciddi bir şekilde bina yapılanmasının sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun haricindeki diğer bölgelerimizde, özellikle Hasanpaşa bölgesinde veya Fikirtepe bölgesinde de ciddi sorunlarımız olduğunu tabii ki gördük. Fakat maalesef uygulamaya geçtiğimizde çok acı bir deneyimle karşılaştık. Bir önceki İstanbul Büyükşehir Belediyesi döneminde Fikirtepe'mize bir kentsel dönüşüm projesi geliştirildi. Ve bu geliştirilen projeyle Fikirtepe adeta bir Hong Kong, bir Şangay gibi bina stoğunun olduğu, bina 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 olduğu ve altyapısının düşünülmediği, iyi bir planlamanın olmadığı dört emsal dediğimiz ve tabii ki açığa çıkan alanlarla birlikte neredeyse yedi sekiz hatta on emsallere ulaşan bir durumla yapılanmaya çalıştı. Şimdi on emsal nedir diye sorarsanız, sizin beş yüz metrekareniz varsa bu beş yüz metrekarenize beş bin metrekare inşaat yapabilmenizden bahsediyorum. Şimdi düşünsenize, beş yüz metrekarede dört kişi yaşıyor, beş bin metrekarede onlarca, yüzlerce bağımsız bölüm yapıyorsunuz ve bu anlamda da bu binalar bir garabet halinde karşımıza çıkmış oldu. Şimdi Fikirtepe örneği kötü bir örnek. Fikirtepe örneği derslerle öğretilmesi gereken ve ders almamız gereken bir örnek. Ama asla biz Fikirtepe örneği var diyerek Kadıköy'de kentsel dönüşüm yapmayı durdurmamalıyız. Biz asla ve asla dönüşemeyen alanları burası biraz yoğunlaşmaya tabi tutulacak diyerek dönüşmekten kaçınmamalıyız. Örneğin Acıbadem Koşuyolu bölgesi. Şimdi Acıbadem Koşuyolu bölgesi ile ilgili daha önce ben Yürüyen Adam projesinde programımızda bir sunum yapmıştım. Acıbadem Koşuyolu bölgesinde bir artı dört kat olan yapılarımızın dönüşebilmesi için Çok cüzi bir kat yüksekliğine ihtiyaçları var. Şimdi burada Fikirtepe garabeti var. otuz kırk katlı yapılardan bahsediyoruz. Ama Acıbadem Koşu Yolu'nda maalesef bir kattan, iki kattan bahsediyoruz en fazla. Çatı arasıyla birlikte bir buçuk kattan bahsediyoruz. Yani bunun verilebilmesi halinde, bunun sağlanabilmesi halinde Acıbadem Koşu Yolu hattının yapılabileceğini ve bu bölgedeki özellikle siteler bölgesinin dönüştürülebileceğini öngörebiliriz. Biz adaylaştığımız takdirde Acıbadem ve Koşuyolu bölgesinin mutlaka yenilenmesini sağlayacağız. Ve bu konu bizim için çok değerli.